dokuz haftalık ceninde kemikler oluşmaya başlamıştır. Elastik bir kıkırdak dokusu etrafında gerçek kemikler oluşur. Daha sonra bu kıkırdak eriyecektir. Bu dahice evrim, bebeğin iskeletinin darbelere dayanmasını ve kafatasının doğum sırasında hafif sıkıştırılmasını mümkün kılar. Kafatası kemikleri on sekiz ay boyunca tam olarak birleşmeyecek. Böylece bebeğin beyni tam boyutuna ulaşabilecek. Bebekler üç yüz elli kemikle doğar. Bir yetişkine göre fazladan yüz elli kemikleri vardır. Bu kemiklerin çoğu çocuklukta birbirine kaynar ve yirmi beş yaşına gelen normal bir yetişkinin geriye iki yüz altı kemiği kalır. Böylece yetişkin bir insanın daha az ancak daha güçlü kemikleri olur. Kemiklerin içinde gizemli bir dünya açığa çıkar. Kemik ağırlığının üçte biri kan damarları ve sinirlerden oluşan mikroskobik bir ağla birbirine bağlanmış yaşayan dokulardan meydana gelir. Bazı kemiklerin ortası kan hücreleri üreten ilikle doludur. Bu mikroskopik mimari birçok kemiğimizde bulunur. Serbest yapısı kuvvet ve hafifliği birleştirir. Kemikler daima aynı kalmazlar. Kalsiyum ve fosfat gibi kemiğin sert kısmını oluşturan mineraller yavaş yavaş çözülür ve kan dolaşımına karışırlar. Kemik içindeki küçücük kanallardan geçen damarların getirdiği minerallerle yeni kemikler oluşur. Sonuç olarak iskeletimiz her iki yılda bir yenilenir. Sürtünmeyi en aza indirmek amacıyla kemikler arasında yumuşak destekler bulunur. Bu destekler sinoviyal sıvı denen şurup kıvamında doğal bir yağla doludur. İyi yağlanmış eklemlerimiz olmasaydı bedenimiz robotlar gibi bükülmeden hareket ederdi. İnce parmak kemikleri kuvvet değil hassasiyet gerektiren işler için kullanılır. Bu yüzden eklemler de narindir. Buna karşın iri yapılı omurga üst bedeni taşıyacak güce sahiptir.
Aynı zamanda omuriliğe zırh görevini de görür. Omurilik, beyin ve bedenin geri kalan kısmı arasındaki iletişimi sağlayan sinirlerle donatılmış muhteşem bir ana yoldur. Omurilikten otuz bir çift sinir yayılır. Omurganın tabanına doğru at kuyruğu denen ayrı bir sinir yığını bulunur. Omurganın en alt kısmı olan kuyruk kemiğinde sinir yoktur. Burası bir kuyruğun evrimsel kalıntısıdır. Bu bir dinozor sırtı değil, aslında bir insanın bel kemiği. Bu çıkıntılar insanın bel kemiğini bir arada tutan kasları sabitlerler. yirmi dört ayrı kemikten oluşan omur, şok emici disklerle ayrılmıştır. Ayakta dururken vücut ağırlığımız disklere baskı yapar. Böylece gün içinde santimetrelik bir küçülme yaşar, ancak uyurken eski halimize döneriz. Derinin altındaki işlenmemiş kas, binlerce hatta milyonlarca küçücük kas hücresinden oluşmuştur. Her hücre bir saç teli kadar ince ve en fazla beş santimetre uzunluktadır. Hücrenin yüzeyine sinir tarafından elektrik şoku gönderilir. Elektrik etkisi hücre içerisindeki küçücük liflerin ritmik bir şekilde kasılmasını sağlar. Kasılma esnasında kas asıl boyutunun üçte ikisine kısalır. Kaslar tendonlar aracılığıyla kemiklere bağlanır ve sabitlenirler.